Hepinize merhaba, Ejder en oyundayız. Ben Ejder oyunda bugün sizlerle karakter çıkınca çıldıran çocukların ikinci bölümündeyiz. Her zaman diyordum. La oğlum bunun artık ikincisi gelmeli. Üf, birincisini yaptım bitiremedin. İkincisi nerede lan bunun dediğiniz duyar gibi olmadığım için şu an videosunu çekiyorum. Öncelikle sen bu kanala abone oluyorsun. Sonra like atıyorsun. Sonra bildirimleri açıyorsun. Sonra ben de senin kanalı tanıtıyorum. Bakkal fizik bilgisi. <laughs> Aynen. Neyse başlayalım biz videoyu.
3 tane mega kutumuz var. Birincisini ben
Evet, mega kutuyu açan
6. 6
6 ile başladık. Bakalım ne çıkıyor.
Hadi.
Yok demedim de ekmiyor.
Videoda Lu çıktı. Lu çok lu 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 çok.
Oyun ben Lu çıktığına bu kadar sevinmedim lan.
Şimdi açıyorum arkadaşlar.
Neydi ya? Neyse arkadaşlar boş verin, biz açalım. Halimize bakalım ve 6 6.
6. Lan oğlum niye herkes 6 yılda çıldırıyor ya?
Lan
Ha belki
Arkadaşlar bugün
6.
aksesuar çıkacak onun içinde. Belli mi olur yani?
az önce ana hesabıma da mega açmıştım.
Hayır yani.
Ondan da altı yazmıştım. Ondan Jackie çıkmıştı.
Arkadaşlar 6 6.
Şeki. Yani.
Arkadaşlar hesapta aksesuar yok arkadaşlar. Aksesuar yok bu hesapta.
Ya abi Allah'ınızı seviyorsanız bakın Supercell ya Allah'ını seviyorsan şurada bir adam gibi şey var ya.
Gale Reis, Brock amca, Nita yenge ve Byron amca.
Süper Ender verme lütfen. Bayron! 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 Oha Bayron! Alalım. Rozetlerini de alamıyoruz belamı.
Abi
Ve gidiyoruz.
ana adam. O hangi araya yazıldı la? Bende de var. Bende de var. <laughs> Ya ben de olabilenler adam tek bir kutuda çıkardı la.
Bağırma, bağırma, dur tamam. Ama çok sevinecek.
Tek bir de
Ama
evet bende var.
bağırma, tamam. Neyse şu
Lan oğlum ben şeydi ya.
Evet. Bir mega kutu. Bende arkadaşlar.
Bir tane mega kutuymuş bu.
Bir sonraki mega kutuyu da ben açacağım.
Çok zor.
6 yazdı arkadaşlar.
Heh.
Yavaş yavaş.
Bir de yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Kardeşim hızlı açacaksın ki süper sana orada bir kromatik ya da efsane verecek yani.
Ben çok bekleyelim. Arkadaşlar sizce ne çıkacak? 1, 2, 3. Oh my god. Ne çıktı arkadaşlar?
Bu mu lan tepkisi? Lan bu nasıl tepki oğlum?
Oo, güzel arkadaşlar.
Biraz da herif çıkıcı.
Okuyamıyorum. Neyse. Güzel bir kromatik bir savaşçı çıkarttık. Güzel.
Lan. Lan yani bu ne lan şimdi? Allah Allah. Adam hiçbir şey olmamış gibi. What?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah kuro çıkar.
Allah.
Yok Ember çıkar.
Şükürler olsun sana. Bismillahirrahmanirrahim.
Basıyoruz. Basıyor bakalım.
Geçitim yok arkadaşlar. Karakter geliyor. Kesin karakter geliyor.
Kardeşim bas o zaman.
Video like atıp abone olmayı unutmayın.
Bas bas da. Ne çıkıyor?
Arkadaşlar sen de çıktı.
Bas böyle.
Sen de çıktı.
La geri Allah.
Sen de çıktı.
Anladık, görüyoruz. Sümüklü bir şey çıkıyor. Bak sümük.
Videoda efsanevi çıkardım.
Senin sevinmesi gereken yerde uyukluyor. Oğlum bari burnundaki şeyi tamam söylemek istemiyorum.
Abi ben bir taneye bastım. Ya lütfen Squeak hadi ya.
Skiyi koymasın o.
Evet arkadaşlar. 6 yazdı. Hadi be. Hadi be Squeak.
Hadi be.
Albay Rus 2 geldi. Abi hadi. Squeak.
Lan sakın. Bak basma lan.
Squeak hadi. Basıyorum.
Basma. Basma. Basma.
İşte bu be. Squeak geldi be.
O işte de tahmin da.
İşte bu. Çok iyi abi.
Ben şimdi 5 tane sonra ne yapacağım?
Squeak'ı çıkardık. Çok güzel. Çok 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 güzel hem de arkadaşlar. Squeak'ı çıkartıyoruz.
Bilemediler.
İşte bu be. Hemen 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 Squeak'a bas güç puanlarını. Nerede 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 nerede?
Lan kör müsünüz oğlum? Gözünüz önündeki ski.
Ama İnşallah karakter çıkar. Amin amin amin. Bakalım.
Allah'ım ne olur bu çocuğa karakter çıkardı amin.
7! 7! İki karakter arkadaşlar. Ama ben ama İnşallah karakter çıkar.
Çocuğun videosu olmuş arkadaşlar.
Amin amin amin. Bakalım.
Buyurun.
7! 7! İki karakter arkadaşlar. Ama belki aksesuar çıkarır.
Lan bu <laughs> kulaklarım patladınız oğlum.
Ah be ama 7 yazdı.
O nasıl bağırış?
Gel. Sırtıma vurdu.
Bana çok yazıyor ama.
6. 5.
Bu hesabı bu oyunda hesabını açtığımda hediye almıştı.
Çocuğum. 3, 2, 4. Ne seçsin? Ben seçmiyorum.
Bas bakalım.
Mortis. Mortis ve Crow.
Başla baş. Oğlum millet hava atacak. Bassana.
Ben şimdi Mortis'e basıyorum.
Aksesuar çıkarsa yalnız.
3'ünün gir. Sen de şimdi vur için bas.
Ya. Millet hava atma.
Başla. Bir!
Genel
Arkadaşlar bir çıktı. Keşke nişanda olur. Mega açalım.
açıyorum.
7 yazdı. Mega'dan 7 yazdı.
Lofi.
İşte bu. Şimdi kutumuzu açalım.
Açalım bakalım.
2 bu çıkıyor.
Ay neden LoL'la başlıyor?
İşte bu be. Bu çıkıyor. Ve Byron. Byron bomba bir kutu açılımı oluyor.
Çocuğun tepkisi yok ki.
Bu videoda bomba bir kutu açılımı oluyor arkadaşlar.
Adam sadece yaz yaz.
İnşallah çıkar.
Evet bu çocuğun aklını kaçırdılar. O kadar karakter çıkmasına şaşırdı herhalde.
Ve 6 çıktı arkadaşlar.
En normal tepkisi de bu.
Karakter geldi inşallah. Efsanevi veya gizemlidir veya kronomatik. Evet arkadaşlar.
İnşallah kötü bir şeydir yani aksesuardır abin.
İnşallah süper ender falan vermez.
Hatta bunu duymuyorlar lan. Bu işler benim içimden geçirdi. <laughs>
Evet arkadaşlar. Oo, Poco çıktı lan. Arkadaşlar Poco çıktı.
Buna mı sevdi?
Poco arkadaş. Arkadaşlar Poco için sizden bir like alırım arkadaşlar.
Ama.
Poco oha lan Poco çıktı. Poco. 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 10 mermi.
Ay Poco herkese var da.
Colette mi? Colette çıkardım.
Bir Poco çıkınca çocuğun tepkisi de bak.
Arkadaşlar videoda Colette çıktı. Oha.
Bu çocuğun Colette çıkınca tepkisi de bak.
Arkadaşlar Colette çıktı.
Oha lan. Nasıl çıktı?
900 kupada Colette çıktı.
What?
Arkadaşlar böyle bir şans var mı ya?
Varmış.
Haydi bakalım.
Şimdi görüntü dedik zaten.
İnşallah bir şey çıkar. İnşallah bir şey çıkar. İnşallah bir şey çıkar.
Altı.
Al.
Altı. Allah'ım lütfen Amber.
Peki şey çıktı ne bileyim.
Bir dakika.
Lütfen Amber.
Hayır yani.
Lütfen Amber.
Basıyorum, bastım. Colonel Ruffs. Colonel Ruffs. Colonel Ruffs arkadaşlar, Colonel Ruffs çıktı. Colonel Ruffs çıktı.
Al bayrak, al bayrak.
Çok güzel. Çok güzel.
Neyini anlatacak oğlum?
Colonel Ruffs çıktı. Bunun da sesini alıyorum.
Çocuğu ölmüşsünüz.
Bunun da sesini alıyorum. Colonel Ruffs çıktı.
Kromatikleri bitmişler. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Şimdi bot ram, evet bildiğim bot ramka kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kedi kalbine de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.